Evet. Şimdi Arda. Arda Çakmak. Çakmak vurdu. İyi gidiyor. Sayı aldı Arda Çakmak. Evet. Sayıyı Arda Çakmak aldı. Ne düşünüyorsunuz sayı hakkında? Arda Bey, sayı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Düşünmüyorum. Allah kerim.
Tamam hocam. Şimdi Görkem atacak Rashford. Şimdi attı. Güzel gitti. Sayıyı alacak mı bakalım? Yan yana durdular, evet. Sayıda. Görkem sayıyı almayı başardı. Şimdi Arda Çakmak tekrar atacak. Değişik bir stil denedi, evet şu an gidiyor. Top dönüyor maalesef. Maalesef. Olmadı. Arda Çakmak ikinci hakkını kötü kullandı. Şimdi sıra Semih İpçi'de Manchester City formasıyla. Semih İpçi. Evet, Arda birazcık sinirlendi. <laughs> Kendini paralıyor. Evet Arda, ne düşünüyorsunuz bu şey hakkında? Vuramadınız 3 topta da.
Yenilirsek intihar ederim.
Semih Bey, ne düşünüyorsunuz? Vuramadınız.
Basitti.
Şimdi Emirhan Sayit dördüncü olmuştu geçen koşuda. Bakalım şimdi ne yapacak? O bir dahi.
Emirhan Bey yoksa ilk defa mı kamera karşısında?
Şimdi Emirhan Sayit güzel yuvarladı ama top yamuk gidiyor. Bakalım ne olacak. Emirhan'dan güzel bir atış geldi. Arda Çakmak orada ne yapıyor? Değişik değişik hareketler. Evet. Sayı Sayı şu an kimde?
Erdemliktendir. <laughs> Bizde.
Önde olan kim Arda Çakmak?
Biz.
Şimdi Görkem tekrar atış yapacak. Bakalım ne olacak? Görkem. Evet. Güzel attı.
Hocam kazanırsak biz mi kazanıyoruz?
Evet, şimdi gergin anlar. İbrahim okul basketbol milli NBA. Evet İbrahim Bey, ne düşünüyorsunuz oyun hakkında? İbrahim Bey, yapmayın kamera. İbrahim Bey, ne düşünüyorsunuz bu oyun hakkında?
Telefonda depolama yok ya.
Ne düşüneyim? Ayaksızlar işte. Benim sayıyla kurtuldular zaten.
Evet, bunun hakkında ne düşünüyorsun Burak?
Yalan söylüyor kardeşim.
3 sayı aldık.
Bak senin ağzına vurur çocuk.
Tamam arkadaşlar. Evet, bir röportaja geldi.
Bir dakika. 3 sayı aldık. Üçünü de ben aldım. Ağlıyor İbrahim.
Ne?
<laughs> Ağlıyor.
Emirhan Sayın şimdi hesaplamalar yaptı bakalım. Dördüncü olmuştu geçen. Şu an ne yapacak? Emirhan Sayit. Emirhan Sayit aynı sporları yapabilen bir oyuncu. Kritik topla birlikte şu an. Hocam kim önde?
Bunu vurursanız 3 sayıyla kazanıyorsunuz.
Evet Emirhan Bey, ne düşünüyorsunuz? Emirhan Bey.
Çok kötü.
Evet, Çakmak neler yapıyor bakın.
Geriden at, geriden.
3 topları var daha. Evet, ne düşünüyorsunuz? Emirhan Sait Bey.
Çok kötü attı.
Evet, geçen hafta şampiyon oluyor. Bakalım her şey Görkem'in elinde şu anda. Evet, heyecan dorukta. Emirhan <laughs> heyecan dorukta reşvet. Evet, Soğuk Kuyu'nun kaptanı geçti şu anda başına topun. Arda Çakmak ekran neler yapıyor şu anda. Evet, görüyorsunuz. Arda Çakmak çok heyecanlı. Attı topunu. Top da güzel gidiyor. Heyecanlı onlar. Arda Çakmak. Evet, Görkem'den çok üzüldüğü bir şey anlar. Görkem çok üzülüyor. Şampiyon Arda'nın takımı arkadaşlar. <laughs> Şampiyon Arda'nın takımı. Evet, ne düşünüyorsunuz Görkem Bey maçı hakkında?
Karşısından fazla attım ya.
Hemen bir röportaj yapalım. Evet. Sevinçli anlar.
Bak bak, voleybol topuyla basket topu.
Galiba.